Herkese iyi günler. Bugün Arefe günü. Yarın duyuracağımız sürprizle alakalı birçok soru geldiğini sosyal medyada gördüğümden bayramın ilk günü sürpriz açıklandıktan sonra yayınlanmak üzere bu kısa videoyu çekmeye karar verdim. İnsansız savaş MİUS projemizi on iki yılı aşkın süredir hayalini kuruyorduk. MİUS, Muharip İnsansız Uçak Sistemi'nin kısaltması. Akıncı'nın seri üretime geçip olgunlaşmasıyla birlikte son dönemde çalışmalarımız iyice MİUS'a odaklandı diyebilirim. Geliştirdiğimiz bu projenin devam eden kavramsal tasarımlarını da kamuoyuyla yarın ilk defa paylaşmış olacağız. Halihazırda dünyada bu alanda geliştirme çalışmaları yürüten birkaç ülke var. İnsansız savaş uçaklarının aynen SİHA'larımızda olduğu gibi hava muharebe konseptini değiştireceği, gelecekte beşinci nesil savaş uçaklarının yerine geçeceği öngörülüyor. MİUS projemizde aynen Bayraktar T B üçte olduğu gibi tümüyle öz kaynaklarımızla yürütüyoruz. MİUS, Sezgin'e yakın bir seyir süratiyle görev yapacak. Sonraki prototipler ise Sezgin'in üstüne çıkarak süpersonik kabiliyette olacak. bir buçuk tona yakın mühimmat ve faydalı kapasitesine sahip olacak. Hava hava, hava yer akıllı füzeleri ve seyir füzeleri taşıyabilecek. Radara az görünür tasarıma sahip olması için mühimmatlarını gövde içinde taşıyabilecek. Ve yine kanatlarında da mühimmat taşıyabilecek. Dünyada bu alanda geliştirilmiş diğer prototiplerden çok farklı ve büyük bir kuvvet çarpanı oluşturacak. En önemli yönü ise T C G Anadolu sınıfındaki kısa pistli gemilerden iniş ve kalkış yapabilecek olması. Katapult yardımı olmadan T C G Anadolu'dan kalkmasını hedefliyoruz. Yakalama kabloları ve kanca yardımı ile gemiye inebilecek. Hava aracımızın tasarımında yine dünyadaki diğer insansız savaş uçaklarından ayıran diğer bir unsur ise yatay ve dikey kuyrukları, önde bulunan yatay kuyrukları ve birçok insansız savaş uçağında bulunmayan dikey kuyrukları. Bu kontrol yüzeyleri sayesinde agresif manevra kabiliyetine sahip olacak MİUS. Böylelikle önleme, kaçınma ve yakın muharebe görev manevralarını geliştirdiğimiz yapay zeka bilgisayarları sayesinde otonom olarak yapabilecek. Farklı kabiliyete sahip MİUS'lar yapay zeka ile donatılmış akıllı filo otonomisi sayesinde dost savaş uçakları ile birlikte görev yapabilecek. Yine aynı akıllı filo otonomisi kabiliyeti sayesinde MİUS daha yüksek kapasiteye sahip savaş uçaklarına karşı muharebe de icra edebilecek. Hem insansız muharebenin getirdiği tüm üstünlükleri hem de akıllı filo otonomisi ve maliyet etkinliğiyle hava muharebelerinde yeni bir çığır açacağını düşünüyorum.
Hedefimiz iki bin yirmi üçte MİUS prototipimizin ilk uçuşunu gerçekleştirmek. Daha önce de ifade ettiğim ve SİHA'larımızın dünyada yakalanın, yakaladığı başarının anahtarı olan bir hususu tekrar vurgulamak isterim. Geleceğin yarışlarına bugünden hazırlanıp dünyanın gittiği yerde lider olmaya çalışmalıyız.